Herkese merhaba. Bu topraklardan çıkan en değerli iktisatçılardan Daron Acemoğlu, Ulusların Düşüşü kitabını harika bir soru üzerine inşa ediyor. Uluslar neden çöker? Neden benzer doğal koşullara sahip ülkelerin bir bölümü muazzam bir zenginliğe sahip olurken diğerleri fakirlikle boğuşmak zorunda kalıyor? Örneğin sınırın birazcık gerisindeki Amerika'da müreffeh bir hayat standartı varken hemen sınırın 300 metre ötesindeki Meksika'da insan ömrünün kısa, çocuk ölümlerinin yüksek, milli gelirin düşük olduğunu görüyoruz. Neden sınırın bir tarafında insanlar muazzam bir zenginliğe sahip olurken sınırın 300 metre ötesinde bunun esamesi bile okunmuyor? Bunun üzerine onlarca tez yazılıp üretilebilir. Lakin kitapta Acemoğlu'nun yaklaşımı benim de bakış açımı yansıtan yaklaşıma yakın. Yönetsel hatalar, yani ülkeyi yönetenlerin bakış açıları memleketlerin kaderleri üzerinde belirleyici rol oynuyor. Ayrıca iyi yönetim dönemlerinde elde edilen kazanımlar doğru ve kalıcı kurumlar dönüştürülmek suretiyle bir sonraki nesillere aktarılmadığında veyahut da günümüzün şartlarına göre revize edilmediğinde Sovyetler Birliği örneğinde olduğu gibi yitip gidebiliyor. Bazen bu yönetsel hatalar öyle boyutlara ulaşıyor ki tarihini zenginlik içerisinde geçiren ülkelerin bugün fakir ülkeler arasında yer aldığını görüyoruz. Mesela Venezuela. Bazen de ülkeler tarih boyunca önlerine çıkan fırsatları öyle iyi değerlendiriyorlar ki ürettikleri katma değerlerle fakirlik makus kaderleri olmaktan çıkıyor ve bugünün önde gelen majör ekonomileri arasına girebiliyorlar. Bunun en büyük örneği Güney Kore. Dünya tarihi bunların örnekleriyle dolu. Ekonomileri geliştiren, kurumları belirleyen siyaset ve yöneticiler, geleceği tasarlayacak ya da tasarlatacak kurumların önünü açmadığı müddetçe toplumlar standartlarını yükseltemiyor. İçinde bulunduğumuz toplumsal koşullar ve günlük hayatın karmaşasının sebep olduğu içine sıkışmışlık bazen bizleri öyle esir alıyor ki tek bir ağacı aşmaya çalışmaktan bütün bir ormanı göremeyebiliyoruz. Benim bugün burada bulunmamın amacı geçmişten bugüne ormandaki yerimizi hep beraber sorgulamamızı sağlamak. Başta bunun için bazı soruları sormamız, bazı kalıplardan çıkmamız, en başta kendi yetiştirme ve yetiştirilme vizyonumuza odaklanmamız gerekiyor.
Bu fotoğraf benim 6 yaşındaki halim. Bu fotoğraf İzmir'de çekilirken muhtemelen benim ailemin benim için kurmuş olduğu birçok hayal vardı. Bu hayaller sizin ailenizin sizler için kurduğu hayallerden elbette farklı değildi. İyi bir geliri olsun, varsa aile işletmesinin başına geçsin, işleri büyütsün. Yoksa memur olsun, ömür boyu maaşını garantilesin, özel sektörde dolgun maaşı bir iş bulup çalışsın, tatillerine gidebilsin, ailesi olsun, mutlu bir yuvası olsun vesaire vesaire. Bize gelen bu öğretiliş tarzını biz de kendi neslimize aktarıyoruz ve sonraki nesillere de aktarmaya devam edeceğiz. Lakin bu fikirlerin çok orijinal ve geleceği arayan hayaller olmadığını farkındayız, değil mi? Zira bu öğretilerin kökü 2500 yıl öncesine, ta Babil İmparatorluğu'na kadar uzanıyor. Bu arada Babil demişken sınırları bizim topraklarımıza kadar uzanan bu medeniyet üzerinde konuşulmayı bence çok hak ediyor. Gelin o zaman Nineveh'te kısa bir mola verelim. Dünyanın 7 harikasını bilirsiniz. Keops piramidi, Rodos heykeli, Zeus heykeli, İskenderiye Feneri, Artemis Tapınağı, Halikarnas Mozolesi ve aralarında berekete, toprağa işaret eden tek harika Babil'in asma bahçeleri. Dönemin kralı Nebukadnezar çok sevdiği karısı Semiramis için devasa kaplardan oluşan bir bahçe yaptırmış. Babil'i zengin kılan da bu gelirlerin akılcı ve kalıcı bir şekilde kullanılması olmuş. O dönem bahçelerin sulanması için inşa edilen sulama kanalları ve şehrin zenginliğinin göstergesi için yapılan devasa muhteşem tapınaklar halk için hem bir gelir hem de girişimcilik imkanı sunmuş. Bir gün muhteşem Kral Sargon düşmanı Elamites'i yenip Babil'e döndüğünde kötü bir sürprizle karşılaşır. Veziri ona ekonomik durgunluğun başladığını söyler. Şehirde işsizlik artmış, tüccarların müşteri sayısı azalmış, çiftçiler halkın yeteri kadar altın ve bakırı kalmadığı için mahsullerini satamaz hale gelmiş. Vezir krala şehirdeki inşaat işlerinin durmasından mütevellit halkın geçim sıkıntısı çektiğini anlatmaya başlamış. Kral da haklı olarak sormuş. Bu kadar muhteşem yapılar için harcanılan altınlar nereye gitti? Yaratılan bunca zenginlik varsa bu halkta değilse nerede ve kimdedir demiş.
Vezir de ona yaratılan bu zenginliğin halkın akıp giden altınlarını akıllıca kullanarak yatırımlar yapan birkaç kişinin eline toplandığını söylemiş. Kral düşünmüş. Şimdi ben bu insanları nasıl para kazandıklarını bildikleri için suçlayamam. Onlardan alıp da daha az yetenekli kişilere de veremem ki bu adil olmaz. Vezirine emretmiş, hemen bana git zengin, şehrin en zengin adamını bul getir demiş. Vezir de ona şehrin en zengin adamı olan ve servetini sıfırdan var etmiş olan Arkad'ı getirmiş. Kral Arkad'a Babil'in süregelen zenginliğinin devam etmesini ve dünyanın en zengin şehri olmasını istediğinden bahsetmiş. Bunun için halkının çoğunun varlıklı olması gerektiğini ve Arkad'dan bunun sırlarını istemiş. Arkad da krala verdiği cevapla şöyle söylemiş. Bir insanın bildiğini neden diğer tüm insanlarla paylaşmasın ki? Bana bu zenginliğimi bahşeden krallığımın şanı için ben de tüm bildiklerimi öğretmeye hazırım demiş. Ve kraldan farklı işlerle uğraşan 100 kişilik bir grup toplamasını istemiş. Böylece Arkad, kralın vizyonuyla oluşturulan ve farklı işlerle uğraşan fırsat çerçevesince toplanan 100 kişiye zenginliğin sırlarını anlatmaya başlamış. Arkad'ın anlatacağı bu 7 sır hepimizin bildiği ve aşina olduğu para kazanma yöntemleridir aslında. Ve bugün bizlerin bildiklerinin çoğu o dönem Arkad'ın öğretilerine dayanır. Hadi o zaman gelin bu 7 sırrı saymaya başlayalım ve günümüzün örnekleri de bunları pekiştirelim. 1. Geliriniz ne olursa olsun onda birini tasarrufa ayırın. 2. Harcamalarınızı kontrol altına alın. Eğer ki geliriniz yetmiyorsa keyfi harcamalarınızı gözden geçirin. Zorunlu ihtiyaçlarınızla keyfi harcamalarınızı birbirinden ayırın. Benim gelirim az, tasarruf yapamıyorum demeyin. Herkesin hayatında az da olsa küçültebileceği bir alan muhakkak vardır. 3. Yapacağınız yatırımlarla sahip olduğunuz altınları çoğaltın. 4. Yaptığınız bu yatırımlar gelir getiren bir mülk ya da kazanç sağlayan bir yatırım olsun. Bunu da günümüzde aktif ve pasif yatırım olarak düşünebilirsiniz. Mesela arsa, gayrimenkul, tarla birer aktif yatırımken size masraf yapan bir araba bir pasif yatırımdır. 5. Servetinizin zarar görmesine izin vermeyin. Servetinizin büyük bir bölümünü ya da tamamını tehlikeye sokacak kadar yüksek risk almayın. 6. Geleceğe yönelik kazanç sağlayın. Günümüzde bireysel emeklilik gibi düşünebilirsiniz. 7 ve son, Para kazanma yeteneğinizi geliştirin. Bunu da kendinize yapacağınız yatırımlarla ürettiğiniz katma değere paralel gelirinizi de arttırabilirsiniz. Babil'den bize miras kalan tek şey para kazanma yöntemleri değil aslında. Ne yazık ki insanların çalışma şekilleri de bugün bize miras kalanlar arasında. Ne yazık ki diyorum, çünkü halen daha bilindik ezberlerle kendimizi Babil zamanındaki köleler gibi çalışmaya vakfediyoruz. Sırf bu sistemin birer parçası olsun diye çocuklarımızı eski yöntemlere göre yetiştiriyor, yeni sisteme yeni köleler hazırlıyoruz. Gelecekte insan cerrahların kalmayacağı bir dünyaya senelerce okutarak cerrah, işin %90'ını yapan ve yapacağını da düşündüğümüz bir dünyaya muhasebeci, gelecekte ulusların kalmayacağı bir dünyaya uluslararası ilişkiler öğrencileri yetiştiriyoruz. Bildiğimiz anlamda şirketlerin kalmayacağı bir dünyaya bizler bugün çocuklarımıza klasik işletme eğitimi veriyoruz. Bildik ezberlerle ve öğretilerle kendimize, çocuklarımıza gelecekte birer kariyer yapmayı hedefliyoruz. Şimdi işin felsefe boyutundan bir de somut rakamsal kısmına geçelim. Birleşmiş Milletler rakamlarına göre 1500 ila 1800 yılları arasında ortalama ömür beklentisi 40 yıl civarındaydı. Tıp ilerledikçe ömür beklenti süreleri de arttı. Bugün 84 yıla çıkan ömür beklentisinin 2030 yılına geldiğimizde 100 yıla, 2070 yılına geldiğimizde de insanların rahatlıkla 120-130 yaşlarını görebileceği tahmin ediliyor. Şimdi kendimizi ve çocuklarımızı, torunlarımızı düşündüğümüzde 2070 aslında hiç de uzak bir yıl rakam değil. Tıp inanılmaz bir şekilde ilerliyor. Teknoloji kullanımı bize hastalıklarla ilgili bilgilenmeye ve önden teşhise olanak sağlıyor. Gelecekte giyilebilir teknoloji sayesinde vücudumuzdaki anormal değişimler bize vereceği uyarıyla önden teşhise ve tedaviye imkan tanıyacak. Bu uyarı doktorunuza, hatta ve hatta sigorta şirketinize kadar gidecek. Bugün tıbbın ilerleyişine yönelik olarak mesela bir örnek verecek olursak, geçmişte hayal gibi görünen ve kadere bırakılan birçok konuda karar verme şansına sahibiz. Türkiye'de halen daha gri bir alan olsa da yurt dışında çiftler arasında erkekten alınan sperm ile kadından alınan yumurta ayrışabiliyor.
Başta cinsiyet seçimi olmak üzere çocuğun ileride yaşayabileceği kalıtsal hastalıklar çocuk daha doğmadan ayıklanıyor. Yani sizden çıkan en kaliteli çocuğa erişmiş oluyorsunuz. Bugün bile beyin dışında birkaç organ, beyin ve birkaç organ dışında üretilemeyen organ, suni organ yok gibi. Ve bilim adamları şu anda bilinç transferi ve anı depolama üzerine yoğunlaştı. İşin özü şu: İnanç olarak, ahlak olarak her şeyi sorgulayabileceğimiz bir dönem geliyor. Az evvel size bahsettiğim ömür sürelerine ek olarak Türkiye'nin 2040 yılında nüfusunun 100 milyon aşacağı düşünülüyor. Şimdi bir durup düşünelim. Ömür beklentisinin 100 yılı, nüfusun ise 100 milyonu aştığı bir ortamda bizler mevcut işlerimize devam edebilecek miyiz? Veyahut da hayatımızı tek bir kariyer ile sonlandırabilecek miyiz? Muhtemelen bizim çocuklarımızın ömürleri boyunca ikinci ya da üçüncü kariyerleri olmak zorunda kalacak. Mevcut emeklilik sisteminde 65 yaşında emekli olan bir bireye ömür süresi 130 yılı çıktığını düşündüğümüzde bir 65 yıl daha onlara bakabilecek miyiz? Veyahut da birey emekli olduktan sonra hayatını sürdürebilmesi için ona gerekli yetkinlikleri kazandırabilecek miyiz? Bütün bu soruların ufuk açıcı olduğunu ve gelecekte bizi ve çocuklarımızı beklediğini kabul edelim. Ne yazık ki bugün eğitim sistemi de, iş sistemi de Babil'den kalan yöntemlere dayanıyor. Bakın bu da Can. Arkadaşımın oğlu, 4 yaşında. Onun da ailesi tıpkı benim ailemin 28 yıl önce benim için kurduğu hayaller gibi iyi bir doktor, iyi bir avukat, yüksek gelirinin olmasını hayal ediyor. Bu işte bir yanlışlık yok mu? 28 yıl önce benim için kurulan hayallerle artık Can için kurulan hayallerin aynı olmaması lazım. Nasıl ki 28 yıl öncesi Türkiye ile bugünün şartları aynı değilse 28 yıl sonra da bundan çok daha farklı olacak. Biz Can'ı geleceğe 2500 yıldır bize öğretildiği gibi, kodlanıldığı gibi onu da geleceğe bu şekilde mi hazırlayacağız? Ben eğitimimi klasik iktisat üzerine yaptım.
Fakat bununla da yetinmeyerek finans mühendisliği alanına yöneldim. Ve gelecekte bildiğimiz anlamda mevcut parasal sistemin kalmayacağını düşündüğüm için algoritm trade ve kripto para yazılımı işine bugünden eğildim. İnsanlığın 2500 yıldır ürettiği bir bilgi bugün artık bir günde üretiliyor. Bu nedenle 2500 yıldır gelen öğretileri bugünkü eğitim sistemimize dayanarak almak ne kadar doğru? Bütün bu soruları yanıtlayabilmemiz için konuşmamın başına kaderimizin, ulusların kaderinin belirlendiği yönetsel koşullara dönmemiz gerekiyor. Ve ormandaki yerimizi sorgulayabilmemiz için birey olarak, toplum olarak bazı soruları sormamız gerekiyor. 1. İyi yönetildik mi? 2. İyi yönetiliyor muyuz? 3. İyi yönetilip yönetilmediğimizi sorguluyor muyuz? 4. Yoksa tarihin şanlı günlerine dayanarak geleceğimizi başkalarının belirlemesine göz yuman bir bakış açısına mı sahibiz? 5. Dünyanın ilk 20 ekonomisine girmekle övünen ki bunda da fazlasıyla haklı olan ülkemizin diğer yandan inovasyonda, teknoloji üretiminde, dünyaya mal olmuş edebi eser ve bilimsel makale sayısında, patent üretiminde ya vasatız ya da daha da kötüsü vasatın da altındayız. Bu vasatlık bizlere atalarımızdan, dedelerimizden mi kaldı? Yoksa biz onların bıraktığı mirası hovardaca yiyerek bugünkü vasatlığa mı eriştik? Gelin çocuklarımızı bugüne göre değil, yarını düşünerek yetiştirelim. Kendi düşüncelerimizi onlara empoze etmek yerine onları düşünmeyi, sorgulayabilmeyi öğretelim. Kurdukları hayaller ne kadar mantıklı olmasa da onları engellemek yerine ufuklarını açalım. Onların hayallerini hayatın gerçekleriyle baskılamak yerine hayatın gerçeklerini onların hayallerine indirgeyelim. Ezberlemeyi, test çözmeyi değil, yaratıcılıklarını geliştirelim. Makinelerin bugün değil, yarın da yapamayacağı şeyleri onlara öğretelim. Ki bunların başında yaratıcılık, merhamet, şefkat, iyi insan olmak geliyor. Küçük Prens, Baobab ağaçlarına boyun eğip o gezegende kalsaydı, hikayesi 1943 yılından bugüne dek bizlere ulaşır mıydı?
Ümit ederim ki hayal eden, hep daha iyiyi düşünen, kötüyü, vasatı normal olarak görmeyen küçük prensler ve prensesler yetiştirelim. Benim bu dünyaya sağlayabileceğim en büyük katkının bu olduğunu düşünüyorum. Umuyorum ki sizler de benim bu umudumu, küçük prensler, prensesler yetiştirme umudumu paylaşırsınız. Teşekkür ederim.